Birlikte P K X'te ay bir şey geldi, bekleyin.
Öyle mi video çekiyorsunuz?
Bak. Bak bunu hadi.
Oha.
Gözlüklerden mi geldi?
Ama gözlük gelmiş.
Hayır. Hayır.
Evet, evet.
Hayır.
Evet.
Aa, bu geldi. Oo.
Bunu takası değil mi?
Heh. Hayır ya, anne onun takası etme. İki tane bilmem var ya sende. Başka ne istiyorsun? Çıldırtma beni.
Hadi oyuna gir artık.
Abi sana ışınlanıyorum, bekle.
Dur sizi neyle karşılayacağım?
Ben neyle karşılayacağım? Burada benim bilmenim var.
Her yer onlarda kar yağarken Kocaeli ismi sıcak.
Evet arkadaşlar, Kocaeli'de hiç kar yağmıyor. Ee, Kocaeli Dilovası e, Yalova'ya gelmeyin sakın, hatta hiç taşınmayın. Çünkü İstanbul'da yağarken burada hiçbir bok yağmıyor. Sıcaktan ölüyoruz. Abi neredesin? Oh! Gel takas edelim. Gel.
Neyi takas edeceksin oğlum?
Blok!
Bilebilen değil.
Hani um, direkt istiyorum.
Siz şu an video mu çekiyorsunuz? He.
Ya niye? Ondan sonra arkadaşlar, e, arkadaşlar ondan sonra P U B G'ye gireceğiz.
Nasıl bir oturuş adam ayağını
P U B G'de oynayacağız.
Buggy oyuncak oluyor.
Aa, limonata.
ya. Yarrak gibiydi bence.
Hediye.
Emir.
beş yüz ton.
Sen şuraya git. Şurada. Şuraya git.
Hediye gel, hediye. He, hediye gel. Yine. Eh, niye bu geldi?
Rakun mu?
He, bu çatlayacak. Daha çatlayacak da.
Ağaç mı?
Aa, su gelmiş. Çölün ortasında su. Hadi bari sen.
Bak. Onun nerede olduğunu söyleme.
Sen daha gel.
Bak benim adım o fuck
Heh, bu dolmuş. Dolmuş.
Bunun nerede olduğunu söyle bir gel.
Bak belgisi oradaki bilem. Ben şu yeni eve bakmadım ya.
En bak buradaki şu üstteki gülü alıyorsun
Gidiyorum.
Şuradan çıkmak
ve
Of,
istiyorum.
geliyor.
bisiklet çok güzel.
Bak şurada bir tane gül olacak.
Aa, burası neresi oğlum?
Uuu,
Piramit evi.
bayağı iyi. Dur ben bir eve ışınlanayım. Diyeceğim. Işınlanamıyorum.
Şimdi
Nereye söyledin abi? Ben hemen gidiyorum. Oo, bu var. Bana bunu verdi. Geri deme, hiç geri deme.
Maçlar
Oo!
Acaba nereye gideceğim? Merak ediyorum.
Peki istediğiniz çıkmak istediğinize emin miyiz? Lan çık dedim. Lan! Bekle abi gel.
Neden bu oyunu?
Abi sen niye bana ışınlanmıyorsun?
hoşuma gitti.
Hoşuna gidiyor.
Öyle.
Koku.
O saniye dur e, şey olunca kafana düştü.
Bana bu petten verdi bu. Bana bundan verdi.
Onun adı ne lan?
Lan ne bileyim bunu küçücüktüm.
Labubu musun?
İki ayaklı Hindistan cevizi.
Petin.
Uuu. <laughs> Hindistan cevizi var mı?
Öğretmenlik oynayalım mı?
Hı?
Öğretmenlik.
Hem sen.
Evet arkadaşlar. P K X'den çöktü. P U B G'ye girmek istedim. Arkadaşlarım bana mesaj atmış. Bakalım ne atmış.
Arkadaşlarım mı? Ne?
Nihal Teyze.
Ne demiş?
Alaaddin'in sihirli halısını aldım.
Başka videolar atmışlar. Aa, bunu, bunu da oynarız, bunu da oynarız. Aa, bunu da.
Alaaddin'in sihirli halısını aldım.
Bunu da oynarız. Bunu da oynarız.
Ne?
Bunu da oynarız.
Oha.
Bak ne aldım.
Oha.
Bedavaya verdiler.
Oğlum siz benim gibi video çekmiyorsunuz ki.
E yani. Arkadaşlar benim e, yanımda şu an üç kişi var. Biri kardeşim, biri de arkadaşım. E, arkadaşım e, o da YouTuber. Aslında YouTuber değil. Tabletinden e, fotoğraf yerinden video çekiyor. E, ama <laughs> YouTube'a yükleyemiyor.
Ha, YouTube'a giriyorum. YouTube'a giriyorum, ağzına basıyorum.
Aa! Kıyafetim yok. Kıyafetim
Çıplak. Çıplak.
Kıyafetim gitmiş. Kıyafetim burada.
Çıplak. Gel.
Bakalım arkadaşlarım ne yapmış? Maç, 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 maç. Maç, maç.
Hepsi maç mı istiyor?
Maçta oynuyorlar. Osman gidiyor.
Başla. Hadi başla.
Bunu da arkadaşlar.
Başla Optimus Prime. Oğlum Optimus Prime neden gitti ya?
Optimus Prime.
Hayalet geldi.
Evet ya, hayal ettik ya.
Hayalet de mi gitti?
Bak onun yerine bu geldi. Nerede lan?
Benim
Rütbeli.
Hayalet yerine
Zirve savaşı. Arena. Arana.
hayalet yerine ne geldi?
Şey geldi de abi nerede? Yok ki.
O zaman hiçbir hiçbiri yok.
O da kaldırılmış. Yok.
Ondan sonra arabaya baksana.
Ha bundan oynayalım. Ondan sonra şuna geçeceğiz arkadaşlar. Ee, şuna geçeceğiz. Aa, ilk önce bunu oynayacağız. Ondan sonra şunu da geçeriz. Ondan sonra şuna geçeceğiz. Ondan sonra buna geçeceğiz. Yani buradaki bütün oyunları oynayacağız.
Konuşma.
Kim oynuyor onu? Bunu beğenmek.
Sana bir şey neden video çektiğimi bekle söyleyeceğim sana.
Nasıl seçtim?
Sen hala oyunu mu oynuyorsun ya? İki erkek ve kız vardı Ahmet'in yanında.
Hadi ya.
Oyunda oyunda.
Bunu kullanacağım. Lan ne oldum?
İyi.
Ha artık bununla devam edeceğim. Bak karakterime. Şaka. Ben bununla de devam eder miyim? Evet. Ve danger. Yine hep aynı yerde gidiyor. Tamam.
Hadi başla artık.
Başlıyor ama daha gelmiyor.
Hayır.
Burası bir pet alacağım.
Ha, bir kişi geldi. Ne yapıyorsun?
Bana burası bir pet.
Start başladık. Gel Ahmet.
Hadi sonunda.
Bak kaç tane şeyden aldım.
Abimin petlerine bak ya.
Oha.
Çok aldım. Rakun çıkar inşallah.
Rakun çıksın diye bütün, bütün paralarını harcadı.
Senin.
Benim.
Benim de.
Tüm altınlarımı onun için harcadım.
Ayım altınlarına. Altı altınlarına baksana altmış altı.
on altı. on altı. on altı.
altmış altı T L'si var.
Bak.
Lan ne oluyor?
Bak on, altmış altı. Ne ara altmış altı oldu?
Bazen hani şeylerde geliyor ya elli e,
Koş koş koş. Sen başla. Sen ne gidiyorsun?
Çok iyisin.
Checkpoint de alalım. Beşinci checkpoint.
Turuncu. Pembe.
<laughs> O videoyu yapalım mı? Ahmet'in dediği o videoyu yapalım mı?
Ya. Bütün petlerde.
Ya bizi geçti. Bizi geçti.
Oha, adamın yüzüne bak.
Turuncu, pembe, sarı, kırmızı.
Ha ha ha.
Emin tavşan ne yapıyor? Soğuk kahvesini içiyor.
Ee, sen mi oynuyorsun, sen mi oynuyorsun? Benim gel sana bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Hem buradan şeyle geçeceğiz.
Bir, bir milyon önde sana. Acaba böyle böyle insan mı ne olur?
Ha?
Acaba böyle insan mı ne olur?
I need consumables.
Beynini kan gider, beyin kanaması geçirirsin.
Eminsin. Gelin şöyle olurum.
Eminiz.
Gelinin şöyle olmaz.
Beyin kanaması geçirirsin.
Şöyle olurum.
Abim doğru söylüyor.
Beynini kan olmadığı için. Ya bak bir bana. Kaç tane
Kimin?
kaç tane özel şeyim var.
Benim on tane.
Yes! Yes!
İkinize de şu an Allah diyorum ha. Pardon, sana geldi.
I need consumables.
Ya.
Allah.
Sizin gerçek isminiz var mı?
Var.
Diğer adınız var mı?
Var.
Ne?
Asaf. Benim Asaf, abimin Yekta. Benim...
Anne dedi anne. Gelsin yaptım bitirsin de şimdi bak bize gidiyor. Çekme kıyına gidiyor.
Ha!
Anne beni bırakın.
Yemin et.
Ha beni bırak.
Parka gider miyiz?
Ne parkı ya kış günü soğukta ne parkı? Yazın parka geleceğim yazın.
Ya.
on beş altında gelin o zaman gideriz. Hava iyi olursam. Hadi. Ama ödevini yapsın da ya. Hadi.
Ödevimi yaptık.
Ha. Ha?
Yaptık biz ödevlerimizi.
Ne zaman? Okulda.
Zaten okulda ödevler belli olmuyor ki. Yaptık Emine sor.
Yaptın mı oğlum? Ödevleri yaptınız mı?
Hayat bilgisi, hayat bilgisi
Ay bırak bırak.
Şimdi babana söyle biraz basit basit görmesin kızar. Ödevini yapın ondan geri oyna. Bak baban kızar.
yaptık zaten.
Hı. Ben kardeşim.
Ahmet bıraksana ödevini.
Ne
Ahmet ödevini yapmak istiyor.
Yani. Bir yazı yazmış istiyorum zaten.
Öldü.
Yasadaki araç hangi meslek alanlarında kullanılmıştır? Toz ve ve boya fabrikalarında,
Bitirdim. Beş tane jeton aldım artık. Beş tane jetonum var.
çift piyasa madde ile üretim yapan fabrikalarda.
Bunu alayım ben bu kedi yüzünü. Emin bu kedini, bu kediyi, Emin! Emin! Emin!
Ne?
Bu kedi, bu kedi yüzünü mü alayım yoksa bu gözlüğü mü? Ha? Aa ben bu gözlüğü alırsam değil.
Oğlum bunu çok iyi patlatma bir taktiğim var. Sadece dondurma.
Hayır patlatma, annem çok güzel.
Sadece bunu buzda dondurma yerine koyuyorsun, dondurma yerine. Bu da böyle
En sevdiğim kafayı aldım.
akşam oluyor, ondan sonra buz oluyor. Emin. Emin eskiden benim sensiz ol, olmadığım videolarım da var. Bir tane videomda ders yapıyordum, tamam mı? Abi six seven diye bir aldı, gülmekten öldüm ya.
Videoyu yayını canlı yayın mı?
Aa, video. Canlı yayın olsun.
Yük kapattın mı? Videoyu. Ne?
Eski videolar mı?
Ne dedi Halit?
Ya buradan geçmek imkansız.
Halit ne dedi?
Nasıl geçeceğim?
Elendi. Çık ya, bence çık.
Nerede lan? yirmi dokuz
Beni golem mağarasından çıkarttığın için.
Bunu yapıştı.
Sena.
Adam yerini kaçırdı.
Beni öldürdü salak.
Langıdı lan lan langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü güm bam güm bam güm güm eve gümeci. Sena ne yapıyorsun ya? Kanka ne yaptın? Kapamıyorsun. Kapışma. Kapışma. Birileri kızıyor sanırım. Kızıyor birileri.
Dubai'li milyarderler için özel.
Ben. Hadi. Hadi yallah. Hani siz bir yere gideceksiniz ya.
Hı.
Şimdi mi gideceksiniz?
Bilmiyorum.
Şimdi gideceksiniz, ben gidemem. Oğlum sıkıldım artık, eve gitmek istiyorum. Ben gidiyorum.
Nereye?
Eve. Hı, hı, hı. Ama böyle yapsaydık Halit'in kafasına sığmazdı. Bunu böyle yapsaydık, bunu böyle yapsaydık yeni doğan bir tane çocuğun kafasına bile girmez. Dünyadaki en küçük adamı ise bunun kafasına.
Ölmedi.
Neyse ben eve gidiyorum.
Neden?
Gidiyorum.
Yeter! Evet arkadaşlar, bu e, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz. Keloğlan. Pardon.
Bunu öldürmeden gitmem, bunu da öldürmeden gitmem, bunu da öldürmeden. Öldürdün mü lan bunu?
Öldürdün.
Gümma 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 eve gümma gümma.
Hadi videoyu bitirecektin.
Gümma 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 eve gümma.
Sen ne yapıyorsun?
Valla çok teşekkürler ya kanka. O kalbimden vurmuş.
Şu tarafa doğru at. Of, elinde durmuş. Elinde mi tuttun onu, bana mı öyle?
Ne vuruyorsun lan?
Of.
Alfa kurbağa öldürdüm.
Ay. Hadi kapat.
Aa, bunu kullansam iyi olur mu lan? Ne oldu lan?
Fişek patlattım. Ha? Gerçekte olsaydı var ya çok ses çıkıyor değil mi?
Ne oldu lan?
Gerçekte çok ses çıkıyor. Kar yağıyor.
Tamam, vurma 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 vurma. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Geronimo! Like atmayı unutmayın Geronimo.